Ya Umay ne yapıyorsun kızım?
Toprakla.
Oynama şu toprakla. Tırnakların içine hep şey giriyor, toprak giriyor, temizleyemiyoruz ya.
Ya anne biraz daha oynayayım.
Ya Umay ya, üf, tırnaklar ne yapacağız?
Aa!
Ah, ah ne gördüm? Aç aç aç. Ay inanmıyorum Umay'cığım, altın altın bulduk Umay'cığım.
Ay evet, istediğim oyuncağı alabilirim.
Evet.
İstediğim parayı alabilirim. İstediğim yiyecekleri alabilirim.
Ver ver ver. Evet, kaç tane oldu Umay? Ver bakayım, bir sürü çıktı. Eş bakayım daha var mı? Eş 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 bakayım daha var mı? Oo, görüyor musunuz arkadaşlar ya? Bak bakayım kaldı mı daha? Aa, şurada da var sanki bir tane.
Aa, evet.
Evet evet evet, ver bakayım Umay'cığım.
Aa, anne. Para gibi gözüküyordu.
Oley. Bakayım başka var mı?
Gerçekten bilmem. Var mı herhalde?
Eş bakayım, eş bakayım şuralara. Bakayım, yok kalmadı galiba. Kaç tane var Umay'cığım bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane altın. İnanamıyorum Umay'cığım, biz bununla her şeyi alabiliriz.
Oo, evet.
Bunu bozduralım, kuyumcuya gidelim. Ee, istediğimiz oyuncağı alabiliriz. İstediğimiz evi alabiliriz. Her şeyi alabiliriz Umay'cığım ya. Çok güzelmiş.
Evet.
Bunları hemen saklayalım, tamam mı?
Tamam.
Aa, ama bunlarda bir değişiklik var sanki ya. Bir baksana.
Bence de.
Ne var bunlarda?
Açayım mı sence ya?
Bir bak ya, bir değişik bu, yumuşak yumuşak gibi geldi bu.
Aa anne bu yalnız açılan bir şey.
Açılan bir şey mi? Allah Allah, aç bakayım neymiş?
Allah.
Allah, altın değil mi bunlar? Altın gibi ağır da değil ya. Uf, ne kadar sevinmiştim. Aa Umay, bunlar ne biliyor musun?
Çikolata parası mı?
Evet ya, tabii ya, bunlar çikolata. Bakayım. Oo, altın çikolataymış. Ben de çok sevinmiştim ya. Sen de çok sevinmiştin değil mi Umay'cığım?
Evet.
Ne güzel, istediğimiz oyuncağı alacaktık, istediğimiz her şeyi alabilecektik ya. Biz, biz de altın bulduk diye seviniyorduk.
Neyse.
Görüyor musun?
Neyse. Evet. Neyse canım da çikolata çekmişti.
Canında çikolata çekmişti. Aa, iyi, afiyet olsun, sana yaradı zaten. E ne yapalım, bunları kaldıralım o zaman, saklayalım. Bunlar da sonra yersin. <laughs> Şöyle dur bakalım. Umay'ın, Umay'ın altın çikolataları. Gördüğünüz gibi toprağın içinde biz altın bulduğumuzu sandık ama bir baktık. Ya bunlar hepsi şeymiş, çikolataymış. Biz de altın diye sevinmiştik. Hmm, çok üzüldüm şu anda. Neyse, Umay'a afiyet olsun.
Bay bay.
Hadi.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Like atmayı da unutmayın.
Aşağıda like'lar var.
<laughs> Öyle mi? Hadi görüşürüz.
Like yaparsanız boyunca ben altın veririm.
<laughs> Aa, like yaparlarsa altın verir misin? <laughs>